A K P Malatya Milletvekili Öznur Çalık, kadına yönelik şiddette iyi hal indiriminin kaldırılması gerektiğini söyledi. İyi hal indirimi kaldırılmış olsaydı, belgenin failinin daha fazla ceza yatabileceğini belirten Çalık, filmin yasaklanmasını ise doğru bulmadıklarını vurguladı. Partisinin grup toplantısında konuşan, M H P lideri Bahçeli'nin hedefinde, Türk Tabipleri Birliği ve C H P lideri Kılıçdaroğlu vardı. Bahçeli, Türk Tabipleri Birliği için, eğer bu ülkede gitmesi gereken varsa, o da Türk Tabipleri Birliği'nin yönetimine çöreklenmiş, bir avuç bölücü ve Türkiye karşıtıdır dedi. Kılıçdaroğlu'nun emojili yanıtını da hatırlatan Bahçeli, emojiyi bırak, ergenler gibi davranmaktan vazgeç, emelin nedir, hedefin nedir onu söyle dedi. Bir yıl içinde, yüzde üç yüz kırk iki oranında zamlanan gübre, yüzde otuz indirim yapılmasından sonra, tekrar yükselişe geçti. C H P'li Ömer Fethi Gürer çözüm önerisi olarak, ya ücretsiz gübre ya da, hasat döneminde tahsil edilmek üzere, üreticiye gübre dağıtılmalıdır çağrısında bulundu. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydemir, partisinden istifa etti. Aydemir, sosyal medyadan yaptığı açıklamada, umarım hem Deva Partisi, hem de ülkemiz, siyasi ortamı hedeflediğimiz liyakatın öncelendiği, bir yönetim anlayışına kavuşur ifadelerini kullandı. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle, gıda tedarikinde yaşanan aksaklıklara ilişkin konuştu. Stokların yeterli olduğunu savunan Nebati, yapılan haberler manipülasyondan ibaret dedi. M H P lideri Bahçeli, partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli, muhalefet tarafından, Rusya'ya yaptırım uygulanması gerektiği çağrılarına karşı, Türkiye'nin jeopolitik konumu, dengeli bir dış siyaset takip etmeyi gerektirir, duygusal davranmak çok tehlikeli sonuçlara yol açabilir dedi. Tüm dünyanın gözünü diktiği, Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan savaş, Moskova yönetimine ağır yaptırımları da beraberinde getirdi. Rusya'nın beraberinde, Avrupa'nın da etkilendiği yaptırımlar nedeniyle, Batı borsalarında düşüş bugün de devam etti. A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın imzasıyla, dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'nun, bazı maddelerinin uygulanması hakkında, kararda değişiklikler yapıldı. Karar resmi gazetenin, bugünkü nüshasında yayınlandı. Buna göre, yurt dışından posta veya kargo yoluyla gönderilen, fiyatı yüz elli euroyu geçmeyen, ticari olmayan ürünlerden, tüketim vergisi kanununa tabi eşya listesinde yer alması durumunda yüzde yirmi ek vergi alınacak. Rusya'nın, Ukrayna'yı işgal operasyonunun da etkisiyle, yükselişe geçen altın fiyatlarında, bugün düşüş eğilimi görülüyor. on beş Mart Salı itibarıyla, altının gram fiyatı, dokuz yüz on sekiz lira seviyesinde işlem görüyor. Çeyrek altın ise, bin beş yüz on liradan satılıyor.
Brent petrol varil fiyatları, yüzde dördün üzerinde değer kaybıyla, yüz bir dolar seviyesine kadar geriledi. Yarın geceden itibaren geçerli olmak üzere, benzin fiyatlarında, bir lira yetmiş altı kuruş, motorinde, doksan üç kuruş indirim bekleniyor. Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte, pide fiyatları da belli oldu. Geçtiğimiz yıl İstanbul'da, dört liraya satılan üç yüz altmış beş gram sade pide, bu yıl hem küçüldü, hem de yüzde altmış altı zamlandı. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, üç yüz otuz gram sade pidenin, altı Türk lirasına satılacağını açıkladı. Karadeniz Teknik Üniversitesi, Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Faruk Aydın, yeni oluşacak varyantların, Delta gibi ciddi sağlık sorunu yaratabileceğini öngörmüyoruz. Varyant oluşumu devam edecek ama iyi yönde devam edeceğine yönelik kanılarımız var, daha kötü varyant gelmeyecek dedi. Ciciş kardeşler olarak bilinen Esra ve Ceyda kardeşlerden Esra Ersoy, on üç yaşındaki bir çocuğa cinsel istismarda bulunduğu gerekçesiyle on yıl bir ay hapis cezası alması üzerine açıklamalarda bulundu. Ersoy, peşimde dolu erkek varken on üç yaşında çocuğu ne yapayım, ayrıca on üç yaşındaymış gibi de durmuyordu, iri yarı, boyu benden uzundu dedi. Rusya'nın Ukrayna'ya işgalinden dolayı Türkiye'ye gelen Ruslar, Türk bankalarına akın etti. Ruslar, birikimlerini sisteme almak ve Türkiye'deki yaşamlarını finanse edebilmek için, Türk lirası cinsinden, banka hesabı açıyorlar. Rusya'nın, Ukrayna'yı, askerden arındırmak için, yirmi dört Şubat'ta başlattığı harekat, iki ülke arasında kanlı çarpışmalarla devam ediyor. Savaşın yirminci gününde, Ruslar başkent Kiev'e yönelik taarruzlarını sürdürürken, şehirde sivil yerleşkelerde bombardıman altında. Avrupa Birliği, Rusya'ya, lüks mal ihracatının yasaklanmasını, ülkeden demir çelik ithalatının engellenmesini ve bazı oligarkların mal varlıklarının dondurulmasını içeren dördüncü yaptırım paketini onayladı. Ünlü iş insanı Roman Abramovich'in de aralarında olduğu on beş oligark daha yaptırım listesine alındı. Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern, Linwood ve Nur camilerine düzenlenen saldırı sonucu şehit olan elli bir kişiyi anarak, şehitlerimizi her zaman hatırlayacak ve minnetle anacağız. Şehitlerimizin anılarını onurlandırmanın çaresi, burada yaşayan herkese, ülkemizi daha iyi bir yuva haline getirmek için yapılan çalışmalardır dedi. Komedyen Pete Davidson, ünlü milyarder Jeff Bezos'un sahibi olduğu Blue Origin'le uzaya yolculuk yapacak. Yolculuğun yirmi üç Mart'ta gerçekleşmesi planlanıyor. Formula bir pilotlarından Lewis Hamilton, soyadına, annesinin soyadı, Larbalestier'ı da ekleyeceğini açıkladı. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.